Sevgili öğrencilerimiz merhaba. altıncı sınıf İngilizce dersi birinci dönem ikinci yazılı örnek senaryo çözümlerini birlikte gerçekleştireceğiz. Birinci senaryo ilk soruyla başlayalım. Look at the visual and complete the blanks with the correct information. Verilen görsele bakarak metinde boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazmamız istenmiş. Görselde Züri isimli bir zürafanın belirli saatlerde yaptığı etkinliklere yer verilmiş. Metni okuyalım ve boşlukları birlikte tamamlayalım. Zuri is a giraffe. He lives in a town. Zuri at nine A M denilmiş ilk cümlede. Zuri'nin saat dokuzda ne yaptığına bakalım görselde. Bakın saat dokuzda Zuri uyanıyor. Henüz yatakta. O halde buraya Zuri wakes up or gets up at nine A M yazabiliriz. Devam edelim. He wears his clothes at. Zuri'nin kıyafetleri giydiği saatle cümleyi tamamlamamız istenmiş. İlgili görsele bakalım yukarıda. Bakın bu görselde kıyafetini giyiyor Zuri. Kıyafeti giydiği saat dokuzu yirmi geçiyor şu anda. Burada saatlerle ilgili şöyle bir hatırlatma yapalım size. İngilizce'de buçuk ifadesi için half past, çeyrek için ise quarter ifadesini kullanıyorduk. Geçiyor, geçe demek için past ifadesini, kala demek için ise to ifadesini kullanıyorduk. Bakın burada dokuzu yirmi geçiyor diyeceğiz. Hadi beraber yazalım. He wears his clothes at twenty past nine A M şeklinde yazabiliriz ya da dijital saat şeklinde nine twenty A M diyebiliriz. Devam edelim. He meets his friends at a cafe at. Arkadaşlarıyla kafede buluştuğu saatle cümleyi tamamlamamız istenmiş. Üçüncü görselde Zuri'nin arkadaşlarıyla buluştuğunu görüyoruz. Saat bakın üç buçuk. O halde he meets his friends at a cafe at half past three P M ya da dijital formatta fifteen thirty şeklinde yazabiliriz. Son olarak he at quarter past seven P M saat yedi çeyrek geçe ne yapıyor bakalım görselde. Son görsele baktığımızda saat yediye çeyrek geçe Zuri'nin banyoda duş aldığını görüyoruz. O halde he has a shower ya da takes a shower at quarter past seven P M diyebiliriz. İkinci soruyla devam edelim. Look at the visual and answer the questions. Verilen görsele bakıp aşağıdaki soruları cevaplandırmamız istenmiş bu görsele göre. Görselde bir kutu baklava verilmiş ve baklavanın üzerinde ürün etiketi var. Ürün etiketinde bazı bilgilere yer verilmiş. İlk sorumuzu okuyalım. What is the name of the food denilmiş. Yiyeceğin ismi sorulmuş. Etiketin en üstünde Turkish baklava, yiyeceğin ismi yer alıyor. The name of the food is Turkish baklava ya da Turkish baklava şeklinde sorunun cevabını yazabiliriz. İkinci soruda what's the barcode number diye sorulmuş. Sol alt köşede bakın ürün etiketinde barkod numarası verilmiş. Yine uzun şekilde ya da kısa şekilde cevabı yazabiliriz. S eight six nine one five eight one two şeklinde cümle halinde yazabiliriz Ya da sadece yukarıda verilen numarayı kısa cevap olarak yazabiliriz. Son soruya bakalım. What's the country of origin denilmiş bu soruda. Bu ürünün nereye ait olduğu, nerede üretildiği sorulmuş. Bakın, Made in Gaziantep, Türkiye denilmiş ürün etiketinde. O halde it is Türkiye şeklinde ya da yalnızca Türkiye yazarak soruyu cevaplandırabiliriz. Üçüncü soruda look at the table and answer the questions denilmiş. Aşağıda verilen tabloya bakarak soruları cevaplandırmamız istenmiş. Tabloyu inceleyelim. Tabloda Hatay ve Belfast'a ilişkin bazı bilgiler yer alıyor. Her iki şehrin de population yani nüfusuna, hava durumuna ve yüz ölçümüne ilişkin bilgilere yer verilmiş. İlk sorumuzu okuyalım. Which city is more crowded diye sorulmuş ilk soruda. Hangi şehir daha kalabalıktır? Bunu bulmamız isteniyor. O halde tabloda iki şehrin nüfuslarını karşılaştıralım. Hatay'ın nüfusunun Belfast'ın nüfusundan daha fazla olduğunu görüyoruz. O halde Hatay is more crowded than Belfast ya da Hatay şeklinde sorumuzun cevabını yazabiliriz. İkinci soruyla devam edelim. Which city is colder denilmiş. Hangi şehir daha soğuktur? Hava durumlarına baktığımızda Hatay'ın ortalama sıcaklığının on sekiz buçuk derece, Belfast'ın ise dokuz buçuk derece olduğunu görüyoruz. O halde Belfast is colder than Hatay ya da yalnızca Belfast şeklinde sorumuzun cevabını yazabiliriz. Son olarak is Hatay smaller than Belfast? Hatay Belfast'tan daha küçük müdür diye sorulmuş. Bu durumda her iki şehrin yüz ölçümünü incelememiz gerekiyor. Hatay'ın yüz ölçümü beş bin beş yüz yirmi dört kilometre kare, Belfast'ın yüz ölçümü ise yüz on beş metrekare. Bu durumda tam tersi Belfast Hatay'dan daha küçük. O yüzden sorumuza no, it isn't smaller than Belfast ya da no, it isn't şeklinde cevap yazabiliriz. Dördüncü soruyla devam edelim. Complete the text according to the table. Tabloda yer alan bilgilere göre metni tamamlamamız istenmiş. Öncelikle tabloyu inceleyelim. Tabloda bazı ülkelerin başkentleri yer alıyor ve bu şehirlere ilişkin hava sıcaklıkları ve bazı ikonlara yer verilmiş. Bunlardan yararlanarak şimdi metni okuyalım ve metnimizi tamamlayalım. Good morning. Let's see how the weather is today. In Ankara, it's hot and... Ankara'da hava sıcak ve denilmiş. Bakın tabloda verilen ikonu gördüğümüzde Ankara'da havanın güneşli olduğunu görüyoruz. O halde in Ankara it's hot and sunny diyebiliriz.
İkinci cümleyle devam edelim. In Amsterdam and London, the weather is denilmiş. Amsterdam'la ilgili bilgilere baktığımızda havanın on sekiz derece ve bulutlu olduğunu görüyoruz. Londra ile ilgili bilgiye baktığımızda havanın yirmi derece yine bulutlu olduğunu görüyoruz. O halde ikisi için ortak olarak the weather is cloudy diyebiliriz. Devam edelim. Helsinki is than Amsterdam denilmiş. Helsinki ile Amsterdam'in hava durumunu karşılaştırmam istenmiş benden. Helsinki'de hava sıcaklığı on dört derece, Amsterdam'da ise on sekiz derece. O halde Helsinki Amsterdam'dan daha soğuktur diyebiliriz. Helsinki is colder than Amsterdam and it is. Yine Helsinki ile ilgili konuşuyoruz. Tabloya baktığımızda Helsinki'nin yağmurlu olduğunu görüyoruz. O halde and it is rainy diyebiliriz. Son cümleye bakalım. Tehran is than Ankara denilmiş. Bakın than olduğu için yine bir karşılaştırma cümlesi olduğunu anlıyoruz buradan. Tehran ve Ankara birbiriyle kıyaslanmış. Tehran'da hava sıcaklığı otuz derece, Ankara'da ise yirmi sekiz derece. O halde Tehran is hotter than Ankara diyebiliriz. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Look at the visuals and complete the blanks with the correct weather conditions and feelings. Bizden cümle içerisinde verilen görsellere bakarak boşlukları hava şartları ve duygu durumlarıyla doldurmamız istenmiş. İlk cümleye bakalım. İlk cümlede güneş ikonunun ve gülen yüz ikonunun olduğunu görüyoruz. O halde Jane feels happy on sunny days şeklinde yazabiliriz. B'ye bakalım. Bakın yağmurla ilgili bir ikonun olduğunu görüyoruz. Tom likes watching movies at home on rainy days diye tamamlayabiliriz cümleyi. C'de bakın uyku ikonu var ve bulut ikonu var. O halde Sally feels sleepy on cloudy days diyebiliriz. Son olarak bir üzgün surat ikonu verilmiş. Nora feels sad ya da upset on stormy days diyebiliriz. Cümlelerimize bakalım. A'da Jane güneşli günlerde mutlu hisseder denilmiş. B'de Tom yağmurlu günlerde film izlemeyi sever denilmiş. C'de Sally bulutlu günlerde uykulu hisseder denilmiş. D'de de Nora fırtınalı günlerde kendini üzgün hisseder denilmiş. Birinci senaryonun son sorusuna geldik. Look at the picture and answer the questions. Verilen resme göre soruları cevaplandırmamız istenmiş. İlk sorumuza bakalım. What is Tina doing denilmiş soruda. Soruda Tina'nın şu anda ne yapıyor olduğu sorulmuş. Tina resimde örgü örüyor. Cevap verirken soruda kullanılan yapıyı kullanarak cevabımızı yazalım. Tina is knitting şeklinde yazabiliriz. B'de Who is playing with a cat? Kim bir kediyle oynuyor diye sorulmuş. Görsele baktığımızda kediyle oynayan kişinin Oliver olduğunu görüyoruz. O halde Oliver is playing with a cat ya da Oliver şeklinde cevabımızı yazabiliriz. Son olarak C'de Are Jack and Sally watching T V? Jack ve Sally televizyon izliyorlar mı diye sorulmuş. Görselde Jack ve Sally'nin şu anda kitap okuduklarını görüyoruz. O halde No, they aren't watching T V ya da No, they aren't şeklinde cevabı yazabiliriz. İkinci senaryo. Birinci soruyla başlayalım. Write down what Tom and his family members are doing now according to the visuals. Görsellere göre Tom ve ailesinin şu anda ne yapıyor olduklarını yazmamız istenmiş bizden. Today is Sunday. Tom is spending time with his family in a park. Bugün pazar ve Tom ailesiyle birlikte parkta vakit geçiriyor. Bu cümlede Tom ve ailesinin şu anda ne yapıyor oldukları anlatılmış. Burada kullanılan yapıya dikkat edelim ve biz de bu yapıyı kullanarak cümlelerimizi tamamlayalım. Tom'a baktığımızda Tom'un bisiklete bindiğini görüyoruz. O halde Tom is riding a bike ya da cycling yazabiliriz. Kardeşi Lily şu anda uçurtma uçuruyor. His sister Lily is flying a kite diyebiliriz. Kuzenleri ip atlıyorlar. O halde his cousins are skipping a rope diyebiliriz. Ve annesi Rachel şu anda kitap okuyor. O halde his mom Rachel is reading a book şeklinde cevaplarımızı yazabiliriz. İkinci soruyla devam edelim. There are some mistakes in the sentences below. Read the text, correct the mistakes and rewrite the sentences. Aşağıdaki cümlelerde bazı hatalar varmış. Metni okuyup hataları düzelterek bu cümleleri tekrardan yazmamız istenmiş. Öncelikle metni okuyalım. Martin wakes up at seven A M on weekdays. He has breakfast with his family at half past seven A M. He leaves home at eight A M and walks to school with his best friends, Alex and Sally. His lessons start at half past eight A M. After he returns home, he takes a nap. He does his homework at four P M Then he plays with his friends outside. After dinner, he reads a book with his parents. He goes to bed at nine P M. Metinde Martin'in bir günüyle ilgili bilgilere yer verilmiş. A'daki cümleyi okuyalım. He has breakfast at school. Martin okulda kahvaltı yapar denilmiş. Ancak metnin ikinci cümlesine baktığımızda Martin'in ailesiyle birlikte evde kahvaltı yaptığını görüyoruz. O halde cümleyi yeniden yazalım. He has breakfast with his family at home. İkinci cümleye bakalım. His dad drives him to school every day. Martin'i her gün babası okula arabayla bırakır denilmiş ikinci cümlede. Ancak metine baktığımızda he walks to school with his best friends Alex and Sally denilmişti.
En iyi arkadaşları Alex ve Sally ile birlikte okula yürüyerek gidiyor Martin. O halde cümlemizi düzeltelim. Martin walks to school with his best friends diyerek yeniden yazabiliriz. C'ye bakalım. After Martin comes back home, he watches T V. Martin eve geldikten sonra televizyon izler denilmiş. İlgili cümleyi bulalım. After he returns home, he takes a nap. Okuldan eve gelince Martin öncelikle şekerleme yapıyor, biraz uyuyormuş. O halde after Martin comes back home, he takes a nap diyeceğiz he watches T V yerine. Son cümlemize bakalım. Martin plays games on the internet after doing his homework. Martin ödevini yaptıktan sonra internette oyun oynar denilmiş. İlgili cümleye bakalım. He does his homework at four P M. Bakın saat dörtte ödevini yapıyor ve daha sonra then he plays with his friends outside. Arkadaşlarıyla dışarıda oyun oynuyor. Yani internette oyun oynamıyor. O halde cümleyi Martin plays with his friends outside after doing his homework şeklinde yeniden yazabiliriz. Üçüncü sorudayız. Look at the table and answer the questions. Aşağıdaki tabloya bakarak soruları yanıtlamamız istenmiş. Öncelikle tabloyu inceleyelim. Bazı yiyeceklerin görselleri verilmiş tabloda. Bu yiyeceklerden Olivia ve Lucy'nin hoşlandıkları tik işaretiyle, hoşlanmadıkları da çarpı işaretiyle gösterilmiş. İlk sorumuza bakalım. İlk soruda who dislikes eating honey diye sorulmuş. Kim bal yemekten hoşlanmaz denilmiş bu sorumuzda. Tabloda bal görselinin altına baktığımızda Lucy'nin bal yemekten hoşlanmadığını görüyoruz. O halde Lucy dislikes eating honey ya da Lucy şeklinde cevap verebiliriz. B'deki sorumuza devam edelim. What food does Olivia like denilmiş. Olivia'nın hangi yiyeceklerden hoşlandığını yazmamız istenmiş. Tabloya baktığımızda Olivia'nın meyvelerden hoşlandığını, bal yemekten hoşlandığını ve yumurta yemekten hoşlandığını görüyoruz. O halde İstersek Olivia likes fruit, honey and egg şeklinde yiyeceklerin isimlerini ayrı ayrı verebiliriz. Ya da bunların ortak noktası bütün hepsinin sağlıklı olması. O yüzden Olivia likes healthy food şeklinde de cevabımızı yazabiliriz. Yine diğer cevabımızda olduğu gibi burada healthy food ya da fruit, honey and egg şeklinde kısa cevap da verebiliriz arkadaşlar. Son sorumuza bakalım. Does Lucy like unhealthy food denilmiş. Lucy sağlıksız yiyeceklerden hoşlanır mı? Bunun cevabını bulmamız isteniyor. Tablodaki sağlıksız yiyeceklere bakalım. Bakın burada hamburger ve patates kızartması var. Bunlar sağlıksız yiyecekler. Yine e, bisküvi, şeker ve benzeri gıdalar da sağlıksız yiyecekler. Aşağıya baktığımızda Lucy'nin Bu sağlıksız yiyeceklerden hoşlandığını görüyoruz. O halde yes, she likes unhealthy food ya da yes, she does şeklinde cevap verebiliriz. Dördüncü sorumuzdayız. Read the text and answer the questions. Metni okuyup soruları cevaplandırmamız istenmiş. Metne bakalım. Dear Ethan, in the last postcard you sent, you said that the weather is always warm and humid in Singapore. This is surprising for me because we are experiencing four seasons in Maçka, Turkey. In summer, the weather is very hot. We can go to the beach to swim and sunbathe. I feel energetic and happy in this season. In autumn, the weather gets colder. It's rainy and windy. I feel moody and sleepy on rainy days. In winter, it usually rains and sometimes it's snowy. I feel excited and happy because I like playing snowball. In spring, it's sometimes rainy and partly cloudy. The weather gets warmer. I sometimes feel energetic in this season. I hope you can come to Turkey and we can experience different beauties of our seasons together. Warm wishes from Maçka, Eren. Eren, Singapur'da yaşayan arkadaşı Ethan'a bir kartpostal göndermiş. Ve bu kartpostalda Maçka'da farklı mevsimlerde hava durumlarından ve bu hava durumlarında nasıl hissettiğinden bahsetmiş. İlk sorumuza bakalım. What's the weather like in summer in Maçka diye sorulmuş ilk soruda. Maçka'da yazın hava durumunun nasıl olduğunu yazmamız istenmiş. Metne bakalım. Eren, in summer the weather is very hot demiş cümlesinde yazın havanın çok sıcak olduğunu söylemiş. O halde the weather is very hot in summer in Maçka şeklinde ya da sadece very hot şeklinde cevabımızı yazabiliriz. İkinci soruya bakalım. How does Eren feel on rainy days? Eren yağmurlu günlerde nasıl hisseder diye sorulmuş. Bakın sonbaharla ilgili kısma bakalım. In autumn the weather gets colder. It's rainy and windy. I feel moody and sleepy on rainy days. Eren yağmurlu günlerde karamsar ve uykulu hissettiğini söylemiş. O halde cevabımızı birlikte yazalım. He feels moody and sleepy on rainy days ya da yalnızca moody and sleepy şeklinde cevap verebiliriz. Üçüncü soruya bakalım. In which two seasons does Eren feel energetic? Eren hangi iki mevsimde enerjik hisseder diye sorulmuş. Yukarıda ilgili cümlelere bakalım. I feel energetic and happy in this season. Bu mevsimde mutlu ve enerjik hissederim demişti. Hangi mevsimle ilgili açıklamada söylemiş bunu? Bakın başlangıçta in summer ifadesi var. Demek ki Eren yazın kendini enerjik hissediyor. Ee, diğer cümleye bakalım. I sometimes feel energetic in this season. Yine bu mevsimde bazen enerjik hissederim demiş. Bu hangi mevsimde? Yine başlangıca bakalım. In spring. Baharda da yine kendini bazen enerjik hissedebiliyormuş Eren. O halde In summer and spring he feels energetic şeklinde sorumuza cevap yazabiliriz. Ya da sadece in summer and spring şeklinde kısa cevap verebiliriz. Son soruya bakalım. What's the weather like in Singapore denilmiş. Singapur'da hava nasıldır diye sorulmuş. İlk cümlede in the last postcard you sent, you said that the weather is always warm and humid in Singapore demişti Eren. Singapur'da hava her zaman ılık ve nemliymiş. O halde yazalım. The weather is warm and humid in Singapore şeklinde uzun cevap yazabiliriz ya da sadece warm and humid şeklinde kısa cevap verebiliriz. Beşinci soruya geldik. Answer the questions about yourself. Aşağıdaki soruları kendimize göre cevaplandırmamız istenmiş. Bu sorulara herkes kendine göre yanıt yazabileceği için soruların cevabı farklılaşabilir. Burada paylaşılan cevaplar sadece birer örnek niteliğinde. O yüzden siz bu soruları kendinize göre cevaplandırabilirsiniz. A'daki soruya bakalım. What's the weather like in spring in your hometown denilmiş. İlkbaharda senin memleketinde yaşadığın yerde hava durumu nasıldır diye sorulmuş. The weather is warm in spring in my hometown ya da warm şeklinde cevap yazabiliriz bu soru için. B'ye bakalım. How do you feel on sunny days? Güneşli günlerde nasıl hissedersin diye sorulmuş. I feel happy and energetic on sunny days ya da happy and energetic şeklinde söyleyebiliriz. Bugünlerde enerjik ve mutlu hissederim diyebiliriz. Son soruya bakalım. What do you do on rainy days? Yağmurlu günlerde ne yaparsın? Yine örnek olarak I read a book on rainy days. Yağmurlu günlerde kitap okurum şeklinde cevaplarınızı çeşitlendirebilirsiniz. İkinci senaryonun son sorusuna geldik. Read the sentences and write down the names of the countries in the correct places. Aşağıda verilen iki cümleyi okuyup ülkelerin isimlerini doğru yerlere yazmamız istenmiş bizden bu soruda. Cümlelere bakalım. Russia is larger than France and Germany. Bakın bir karşılaştırma cümlesi verilmiş. Rusya, Fransa ve Almanya'dan daha geniştir. Üç tane ülke olduğuna göre o halde Rusya demek ki bu ülkelerden en geniş olanı. O halde e, B'deki görselin altına, bakın orada zaten yüz ölçümü de verilmiş. B'deki görselin altına Russia yazalım. Devam edelim. Germany is smaller than France denilmiş. Almanya Fransa'dan daha küçüktür. O halde yüz ölçümü daha küçük olan ülkeyi bulalım. Bakın bir tanesininki üç yüz elli yedi bin beş yüz yetmiş sekiz kilometre kare, diğerininki de altı yüz kırk üç bin sekiz yüz bir kilometre kare. Almanya Fransa'dan daha küçük olduğuna göre yüz ölçümü üç yüz elli yedi bin beş yüz yetmiş sekiz kilometre kare olan yer Almanya'dır. A'daki görselin altına Germany yazıyoruz ve son olarak C'deki görselin altına da Fransa'yı yerleştiriyoruz. Değerli öğrencilerimiz, soru çözümlerimizin sonuna geldik. Hepinize başarılar dileriz. Hoşça kalın.